Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars 6. Bölüm çekiyorum. Yeni gelen karakterleri aldım arkadaşlar. Hemen buradan alabilirsiniz. Yeni karakterler de geldi Şeytan Belediyesi'nden. 54 karakterim var abi şu an. Bayağı bir karakterleri hep neredeyse hepsini <laughs> diyecektim. Hepsi değil de 6-7 tanesini hiper şarj yani maxladım. O kaç elmasım var benim ya? 615 diye bir elmas sınırım var. Bunları almadım abi. Şu Brawl Pass'ten geldi bu elmaslar. Ben almadım. Abi şu Brawl Pass altını çok işime yarıyor benim. Şu an çünkü çok az param var. Benim karakteri yükselttim için. Bu arada merak ediyorsanız bir knockout'a gireyim. Karakter çok güçlü arkadaşlar. Çok güçlü. Arkadaşlar bu arada yazlıktayım. 3 katlı teraslı yazlıktayım Aksaray'da. Ama burada internet yok. Kötü olan şey. Lan arkadaşlar. Tamam. Ay çok şey. Kamerayı ayarlıyorum. Şimdi şöyle. Ben taklidi yaratmadım abi. Bir tane var ya. Aa. Yine mi bir şey geliyor? Bugün ikinci.
See me rolling? You waiting?
Lan Draco kapalı. Bu nasıl geldi? Karakter yok, kostümü geliyor. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? Yuh ama. <laughs> Draco yok ama kostümü nasıl geldi? Mesela ben şu an Draco'ya tıklasam kostüm ne bir şey?
War! Dragon Rider, Pain Provider.
Hay! Bedava kostüm. <laughs> Ay.
Summoning Spectral Steed.
Keşke bu gelseydi. Abi Drago geliyor sandım. Drago geliyor sandım. <laughs> Drago gelseydi ben direkt şu
Demon, my destiny!
Drago gelseydi ben direkt şu kostümü alacaktım abi. Oha.
I bring you the gift of darkness.
En sevdiğim savaşçıyı da gidip Drago yapacaktım. O Drago geliyor sandım. İçim heyecandan çıktı. İyi rahatladım. Bende de kit yokken kostümleri gelmişti. Kit yokken Kit'in Brawl Stars kostümü gelmiş. Ay Brawl Pass kostümü gelmiş. O ne lan? Onu kim yaptı?
Time for a game-changing play.
Express mi? Express mi yaptı onu? Kim yaptı onu ya? Arkadaşlar karakter o kadar güçlü ki. Abi ben bir şey demiyorum. Abi Supercell'e teşekkür etmek istiyorum. Savaşçı diye isim mi olur abi?
Picnic ends today.
Adam savaşçı diye isim koymuş. Savaşçının profiline bakacağım. Arkadaşlar benimle arkadaş olmak istiyorsanız geçenki videoda gösterdiğim haritada
Garden of Green, ready to get me.
Padişah hediyesine çok az kaldı. Sadece 1000 kupa. 1000 kupada ilerlersem hiper şarj hediyesini aldım. Abi bu kadar iyi bir hesabım var da niye kupam bu kadar az?
Yılan deliğini hiç sevmiyorum. O yüzden onu bekliyorum. Aa, birinciyim. Biletim bir tane var. Bir kere mi oynayayım? <coughs> Arkadaşlar, bu video biraz kısa olacak. Bu video sanki Frank'in tanıtım videosu gibi bir şey olacak. Ruh toplayıcıyı seviyorum. Lan karşıya da mı Frank geldi? Hayır abi ya, Edgar en nefret ettiğim karakter bak işte. Oh, adamsın. Bizde de Edgar vardı. Ne olmuş ya, bizimki daha iyi. Frank'a hiper şarj getireceğim de. Biraz daha altınım olsun, öyle getireceğim. Abi siz bir ölsenize ya. Siz bir ölün Allah için. Aa, ultimi basamadım.
Arc shield.
Karakterin ultisi çok iyi bak. Yok ederim sizi. Ne ara maç bitti?
Garden of Green, ready to get me.
Ben karakteri çok sevdim. Siz de hemen kenardaki karakter alma. Neydi onun adı ya? Heh, siz de hemen oyuna girince kenardaki
Garden of
yine unuttum. Ha, krediyle karakter almadan Frank'ı alabilirsiniz. Ben krediyle şey aldım. Oha, Amber var karşıda. Hocam yuh. Oha ama yani.
Forward march.
Bot mu? Ne botu? Aa, ruh topladım. <laughs> Bir ruh kazandırdım. Oo. Bizim takımın ne ara? Edgar kaçmış buradan. Edgar havada kaldı. Öyle kalır.
Your picnic ends today.
Ben niye şeytan star hediyesi almıyorum?
İkinci mi? Maça girme. Maça girmem bak. Zaten geçen 40. sıraya düştüm.
We are many!
<coughs> Ne oldu lan? Sesim değişti. Bam bam bam. Oo. Ben sağlamadım.
Definitely not a group of ants in a tree.
Lan ruh toplayın. Ölmeyin lan, ruh toplayın.
Together, everyone!
Ne oluyor? Bak sana güvenmişsin lan.
Anticipate. It's time I make like a tree and leap.
Kaybettik. Bir eksi bir yedim kesinlikle tabii ki. Kupa vermiyormuş ki bu.
Bark shields, branches bash.
Lan bu kupa vermiyor be. Ben tek hesaplaşmaya gideceğim. En fazla tek hesaplaşma kupa veriyor. Biraz daha kupa kasmam lazım.
Trunk the Mighty is ready to get fighting.
Tek saldırısı 2165 vuruyor. 2332. 10.000 canı var oha. 10.100 canı var karakterin. Oh benim oldu ki. <laughs> Bir binin yükünü aldım. <laughs> Hayır sen o. Fırlattı adam beni. Git lan. Beni fırlatamazsın. Oha. Benim canım şu an bayağı fazla. 10 yüklüyken 12.000 canı oluyor. 125.000 canı var sanırım lan karakterin. Burada biri saklanıyordur kesinlikle. Nerede saklanıyor lan bu?
İki kişi mi aldım ben oyunda? Hep yük aldım. Ay Nita. Gel bakalım Kero. Oha! 4000 mi? Ne? 3000. Oha, bu Dynamite'dan Piper'dan fazla vuruyor. Bir kere daha vursana lan, ultim de olsun. Heh, bak şurada. Şurada gördüm. Lan nerede bu? Buradayım ha. Bak ulti basarım ölürsün ha. Arkadaşlar karakterin ultisi çok kolay belirttim. Aa, şeytan star hediyesi aldım. Rozet. En sevmediğim. <laughs> Oo baba pilo. Star hediyesi. 4245 param var. Arkadaşlar ben Frank'ı bayağı bir kasacağım. Frank'ı inanılmaz sevdim. Şu an güzel karakter yollamış.
Garden of Green, ready to get mean.
Ben böyle alırım ki. Buradayım.
Triumphant Trunk gets the trophy! It is thermal.
Jafine. Garip bir kelime söyledim az önce. Birileri burada saklanıyor mu? Maçın başından 10 yük aldım. Nasıl bir şey bu? Ben bunu öldürdüm mü?
Together, everyone!
Bu nerede? Aa, öleceğim, öleceğim.
Triumphant Trunk gets the trophy!
4 yüklü Nita'ya nasıl ölüyorum ben? Nita süper ender karakter miydi yoksa ender karakter miydi? Ender de herhalde. Lan Nita'nın ayısı, nefret ediyorum senden. 5000 mi? Bu Dynamite Edgar Piper'dan fazla vuruyor. Karakter destansı. Oha, 8 kişi mi öldürdüm? Artık 9 olacak. 10 kişi mi?
We are many!
We are gözlük demek istiyor sanırım kardeşimiz. We are Nani de dedi.
Epic.
Destansı. Yine rozet. Aa, Spike'ın rozeti geldi. Bu ne ya? Arkadaşlar. Yalnız Trunk'ı bayağı bir kastım. Spike.
Trunk the Mighty is ready to get fighting.
Şurada 3 tane Trunk olması şaka mı? Ben buraya gelirim. Tüm yükleri sökerim kardeşim ya. Lan Trunk aldı yükü. Hayır. Lan Leon'u Jack'i sandım. Leon'u Jack'i sandım. <laughs> Leon'u nasıl Jack'i sandım ben? Arkadaşlar bu arada yakında atmayı becerirsem facecam'le videolar da atacağım.
Your picnic ends today. We are Trunk.
Ortaya gitmek çok tehlikeli abi. Tüm karakterler biliyor. Bak öldüm öldüm. Öldüm bak.
It does make a sound.
<laughs> Noob mu oldum ya? Oradan noob düştüm.
One trunk, many men ability.
Arkadaşlar o zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.